Merhaba, Yurdagül'ce Lezzetler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, çok güzel zeytinli bir poğaça tarifiyle geldim. Özellikle çocuklarınızın beslenmesi için mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim yumuşacık bir poğaçadır. Ve sizleri daha fazla bekletmeden hadi hep birlikte tarifine geçelim. Hamurumuz için bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı toz maya, bir yumurtanın beyazı, sarısını üzeri için ayıralım. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt. Daha sonra ilave etmek üzere yarım su bardağı sıvı yağ ve bunların hepsini güzelce karıştırıp mayanın aktifleşmesi için bir on dakika kadar bekleyelim. on dakika sonrasında mayamız çok güzel aktifleşti ve üzerine altı su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek hamurumuzu güzelce karıştıralım. Hamurumuz ağırlaşana kadar ilk olarak bu şekilde spatula veyahut da çırpıcı ile karıştıralım ve daha sonrasında biraz daha un ilave edip hamurumuzu ele yapışmayacak şekilde yumuşak kıvamda bir hamur elde edelim ve toparlayalım. Gördüğünüz gibi hamurumuz toparlandı ve elle yapışmayacak şekilde yumuşacık çok güzel bir hamur elde ettik ve üzerini kapatıp kırk beş dakika kadar mayalanması için bekleyelim. Ve kırk beş dakika sonrasında hamurum iki katına çok güzel kabardı. Ve havasını alıp hamurumuzu toparlayalım. Ve un serpmiş olduğumuz tezgahımızı alalım. Hamurumuzu biraz tezgahımızda toparladıktan sonra on on iki eşit parçaya bölelim. Ben on iki eşit parçaya böldüm. Sizler on eşit parçaya da bölebilirsiniz. Büyük küçük olanları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve bezeler halinde hepsini yuvarlayıp bir kenara alalım. Gördüğünüz gibi çok yumuşacık bir hamur. Ve hiç beklemeden ilk hazırlamış olduğumuz bezemizden hemen başlayalım. Ve tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Ve iç harcı olarak istediğiniz bir iç malzemesini kullanabilirsiniz. Benim çocuklarım zeytini sevdiği için bu şekilde zeytinlerin çekirdeğini çıkartıp küçük küçük ince bir şekilde kestim ve dilimledim. Ve daha sonrasında poğaça şeklinde hamurumuzu kapatalım.
Ve diğer bezelerimizi de aynı bu şekilde hazırlayıp bir kenara alalım. Ve sizlere bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beni buraya kadar izleyip ve halen daha kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Ve bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve bildirim zilinde tüm yazılı olanı tıklayarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Beğenmiş olduğunuz tariflerimi sevdiklerinizle ve sosyal medyalarınızda paylaşırsanız sizlerin sayesinde birçok kişiye erişim sağlamış olur ve sayfamın büyümesinde yardımcı olmuş olursunuz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyiniz. Destek veren herkese şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde kanalımın daha da güzel yerlere geleceğine canı gönülden inanıyorum. Ve ben sizlerle sohbet ederken tüm poğaçalarımı aynı şekilde hazırladım. Ve bir yemek kaşığı pekmezin üzerine çeyrek su bardağı su ilave edip güzelce çatal yardımıyla karıştırıyorum. Ve diğer tarafa da susam ilave ediyorum. Ve poğaçalarımızın yarısını ilk pekmezli suyumuza ve daha sonrasında susama bandıralım. Hepsini aynı bu şekilde hazırlayalım. Ve diğer yarısını ise ayırmış olduğumuz yumurta sarısını süreceğiz. İnanın bu şekilde görseli, lezzeti çok çok güzel oldu. Simit tadında bir poğaça. Gördüğünüz gibi yapılışı da çok kolay. Umarım beğenir ve sizler de yaparsınız. Yapıp görüşlerinizi benimle burada paylaşırsanız çok sevinirim. Tüm poğaçalarımızı hazırladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizi alalım. Ve tepsime on adet poğaça sığdırabildim. Diğer kalan iki adet poğaçayı ise yağlamış olduğum borcama alıp daha sonra da bunları pişirmek üzere bir kenara alıyorum. Ve ayırmış olduğumuz yumurta sarısını poğaçalarımızın diğer kalan yarısına fırça yardımıyla sürelim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiğiniz ise beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yumurta sarılarını sürdükten sonra on dakika tepsi mayası verelim ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecede poğaçalarımızı pişirelim.
Ve poğaçalarımız benim fırınımda otuz dakikada pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel poğaçalar oldu. Sizlere yumuşaklığını ve iç dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık, yarısı susamlı, yarısı yumurta sarısı olarak da farklı bir görüntü elde etmiş olduk. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğenip yorum yapmayı ve kaydetmeyi unutmayınız. Ve sizlere bu güzel poğaça tarifiyle veda ediyorum. Ve bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.